Röportaj kısmına geçseydik keşke.
Kiminle röportaj yapacak?
Buluruz ya, şurada da birkaç kişi var ya.
He. Onlar da bizi bekliyordu. Hadi gidelim de oğlum o zaman. Röportaja bak. Hadi tekrar say hele yukarıdan aşağı doğru.
Hasan Özdemir,
He. Hı.
Nevzat Erdem, Durak Sadef,
He.
Ahmet Sadef, Cansefer Erdem, Ömer Erdem, bu yandan Seyfettin Büyükşimşek, o bölgedeki ev sahipleri de bunlar.
Sen şimdi evde çay var mı diyorsun şimdi?
Var abi, olmazsa.
Hazırda mı var diyorsun, yaptıracağım mı?
Vallahi ben, ben çıktığımda hazırda vardı.
Tamam o zaman çay bitirmeden gidelim de birer bardak da bizi çek o zaman.
O yer.
Devam et saymaya.
Vallahi burayı çıkışta saydık dediğim gibi.
Şu karşıki dağlara ne diyorsunuz siz, onu bir söyle bakayım.
Orası karşı Karlıdağ, Kabakçal deriz.
He.
Sol tarafa tepe, Keyişçe Tepesi. Yamaç Seki deriz. Çatak deriz karşıya.
He.
Şu karşımız Gümedepe deriz isim olarak. Oraların ismi de böyle geçer.
Saymadığın ev kaldı mı?
Bu bölgede kalmadı.
Aşağıda kaldı mı?
Aşağıda isim olarak saydık ama görüntü alınmadı.
Öyle mi? Sen isim olarak bir daha say o zaman da.
İsim olarak saydık. Orada Muhittin Sadef var.
He.
Mehmet Sadef. Ömer Sadef. Gene Ömer bir Sadef var amca.
He.
Orada Şenol Özdemir var. Fatih Özdemir var. Artı orada kullanmadık ev var. Tabii orada kullanılmıyor. Üst yandan Ali Özdemir var. Hacı Erol'un var.
He.
Sebahattin Demirhan, Şeref Demirhan, Nazım Sedef, Umut Boydaş, Savaş Boydaş var. Fehmi Rayman. Artık bölgede de şurada Alaaddin Türkmen var altımızda zaten. Veysel Bilgin evi var orada. Şaban Erdem. Ali Erdem'i saydık zaten alttan.
He.
Ha, burada da şurası sağ tarafımız Salim Gürbüz. Öbür taraftaki Halim Alpaydın demin yanınızdaki vatandaştı.
He.
Aşağıda Cemil Tümer var orada. Tevfik Tümer var. Tun Tuncay Tümer var. O şu bölgede de sağ köşede. Bu yanda Hayati Çağlar, Fahrettin Çağlar sağ tarafımız. Ha, bu, bu. Ha, şu. Ali Kandemir şurası. Şurası camimiz malum. Minareden belli zaten.
Senin ev hangisiydi?
Arka tarafta kaldı bizimki.
Arkada mı kaldı?
Evet.
Niye?
Şimdi biz batısına yöndük. Biz arka tarafımızda.
Bu tarafta saymadığımız ev kaldı mı? Sen onları bir say da o zaman.
Kalmadı. Onları saydık hep abi.
Hmm, çocuklara bak la, silah çekiyor la. Ana, tahtadan silah var.
Şu karşı evleri yukarıdan saydık.
Değil mi? Sen Zafer abi tanıyor musun?
Evet.
Şu arkadaş ne oluyor Zafer abinin?
Vallahi komşusu. Tevfik, Tevfik Tümer.
Değil mi? He.
Zafer ondan sonra ismi Akkanat.
He. Köprüden mi dönek, karşıdan mı dönek?
Vallahi çekim yapacaksanız şu yukarıya kadar çıkacaksınız.
Ha. Tamam, yukarıdan dönek o zaman. Her tarafı şöyle çek kameracı. Bunlar ne oluyor?
Neler?
Dışarı attıkları var ya, bu ne ki?
Ha, hay, hay, hayvan gübresi.
Çamur mu onlar? Değil mi?
Evet, burası mandıra.
He. Tamam.
Ahmet Sedef'in.
Ne yapıyor onu? Gübreyi değerlendiriyorlar mı?
Tabii tarlalara götürüyorlar.
Önce dinlendiriyor, küflendiriyorlar mı yoksa sıcağı sıcağına mı götürüyorlar?
Ekilen o baharın açıldığı zaman götürürler. Tekrar dolmaması için, açılması için önünün.
He.
Ekin araziye götürürler. Tarlalara serperler.
Anladım. Sen şimdi bunları saydın mı?
Evet, yukarıdaki durak Sedef. Şurası Nevzat Erdem.
Ha.
Böyle Ömer Erdem. Onun böyle de Cansever Erdem. Öbür tarafta da Hasan Özdemir'in evi var. Zaten son ev.
Ha. Şu aşağıdaki bahçelere ne diyorsunuz?
Arpa tarlası deriz buraya.
He.
Arpa tarlası işte şurası arpa tarlası. Büyük tarla.
Ha.
Hatlap diye geçer bunun aşağı. Karşı taraf seki tarla, sıcak yurt. Öte ağaçı. Bu şekilde gidiyor abi.
Anladım. Bu sene köyde kimler vefat etti?
Bu sene Fehmi Reyman vefat etti.
He.
Ondan önce Emine Dinç vardı. O vefat etti iki bin yirmide. İki kişi.
Geçen sene?
Geçen sene vefatımız olmadı.
Son beş senede kimler vefat etti?
Beş senede düşünmek lazım.
Heh, bir eh, şey var. Süleyman Öcalan vefat etti. O Ankara'dan vefat cenazesi geldi abim.
Ha.
Artık e, yaşlılardan da kim gitti? Düşündüğüm kadarıyla kimse aklıma gelmiyor ya.
Senin sesin güzel mi?
Vallahi işte duyduğunuz gibi bu şekilde.
Ya bir türkü söyle ya canım.
Türkü söyleyemez abi.
Niye ki?
Bilmiyorum.
Sesin iyi değil mi?
Demek bilmiyorum doğrusu.
Türkü mü bilmiyorsun? Ha. Anladım. Şu traktörde gelenler kimler? Sizin köylü mü bunlar?
Bizim köylü abimle bakalım. Yaban, yok yaban Hisarbeyli.
Kim bunlar ya? Hisarbeyli mi? Ha.
Hisarbeyli abi. Birisi Hisarbeyli'den Mustafa, birisi e, Kadir.
Şu arabayla gelen kim?
E, bu İlyas Sadef buralı.
Nereli?
Bizim köylü arabayla gelen. Öbür traktörlü gidenler Hisarbeyli'ydi.
Değil mi?
Bizim buradan değil.
Anladım. Senin ev neredeydi?
İrel'de abi.
Ha, şu amca tanıdık geldi ya. Daha önce gördün mü?
Deminki ara, deminki arabadan inen amca.
Öyle mi?
Hı.
Anladım. Namazını da kılmış mı acaba?
Vallahi bilmiyorum.
Ne ordun amca? Ver bayım mikrofonu emmoğlu. Al bayım, kaldığın yerden devam et. Dua ettin mi?
Ettim, her kişi ettim. Her kişi ettim.
Bana da dua ettin mi?
Hepsini, hepsini, hepsi sana değil.
Nasıl dua ettin?
Vallahi elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar dua ederim ben. Her zaman için, her, her namazda.
He, ne dedin mesela?
Darda, yollarda, bellerde, darda kalan ehlimentin arasında hepsine dua ederim.
Ha. He, Allah razı olsun.
Şeyhlere, gazilere, evliyalara, hepsine yani dilimin döndüğü kadar şey yaparım ben her namazların başında her şey yaparım.
Camide kim vardı?
Şami'de birkaç kişi vardı. Bu sefer yoktu herhalde. Ne, komşular çalışıyor mu ne diyor?
İki üç kişi mi vardı?
İşte dört kişi vardı, beş altı kişi vardık yani.
Başka kimler vardı senden başka? İsimlerini bir söyle bakayım.
Benden başka Alaaddin vardı, Halit vardı, ee, Ali vardı, Ali Erben, Erdem.
Ha.
Efendim hoca vardı, işte ben vardım.
Hocanız nereli?
Hoca Ahtağlı da.
Neresinden ahta?
Ahtağlı'nın bir köyünden de onlar İstanbul'da, babası anası İstanbul'daymış.
Gayri koydun mü?
Karışla mıydı, Karışla mıydı? Öyle bir köy dedi ya.
Ayakışla koyunu.
Kayakışla değil.
Ya?
Bu oğlan burayı bilmiyor burayı.
Değil mi?
He, bilmiyor oğlan burayı. Ha, kendi hafız.
Ha. Ha.
Hafızlığa çalışmış. E, şimdi de bizim köy, o şey köy varsa.
Senin öbür kardeşlerin nerede?
Kimin?
Senin kardeşlerin?
Benim kardeşim yok ki.
Nasıl?
Öldüler, öldüler.
Kaç tane vardı da öldü?
Üç.
He.
İki, iki idi, üçü de ki ikisi öldü.
Ha, sen tek kaldın yani.
He, he.
Senin çoluk çocuk var mı?
Bursa'da dedim ya işte ya.
He.
Onlara şey yaptık ya. <laughs>
Tamam. Sormuştum değil mi?
He.
Tamam. Köylülere bir selam gönder şöyle.
Selamun aleyküm. <laughs> İnel Camiden geliyorum, Allah razı olsun.
Camiden geliyorum de size bolca de dua ettim size de.
<laughs> Şey dua ettim, Allah razı olsun. Sağ ol. <laughs> Sana da sağ olsun. <laughs> Allah razı olsun.
Tamam.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz ver amca.
Hadi güle güle gidin.
Tamam. Al emmoğlu. Mikrofonu devam et. Sağ ol. Evet, devam ediyoruz. Ee, bu gelen araba kim?
Bu gelen araba yabancı abi, bizim köyden değil.
Değil mi? Ne kadar hızlı geliyor böyle ya. Ne?
Evet.
Muhtar kaçta geliyor acaba? Saat dört buçuk. Beş, beş buçukta geliyorlar.
Bu yarım saate gelir o zaman abi.
Ha, iyi, biz de o zamana kadar çayımızı içerik o zaman.
Nasip olursa.
Değil mi? Çay var mı ki?
Çay olur abi. Olmazsa da kaç dakika sürecek?
Bayrağı sen mi taktın?
Evet.
Kim taktı o bayrağı?
Ben kendim taktım.
Vallahi de.
Şehitlerimizin için,
Hmm, güzel yapmışsın ya.
ordumuzun Suriye'de olmadığından dolayı taktım.
Vallahi bak. Ee, şey mi, ağaç mı o? Ağaca taktın ne?
Ağaç evet.
İyi iyi. O dikme kavağını nereden buldun ya? Kavaktan mı o?
O, o çam, çam.
Kavak ne? Çam mı?
Evet.
Ee, anladım. Arabayı sağa mı alayım, sola mı alayım?
Az fark etmez.